Şimdi bas! Bas! Çok garip oluyor lan. Sırtını sık.
Bulandın.
Mükemmel bir bunu üç ay
Bir daha dön.
Abi sen YouTuber değil misin ya?
Ben yarım yarım YouTuber'ım.
Nereden tanıdım ha?
Arkadaşlar günaydın. Saat on bir on altı geçiyor. Kahvaltımı bu şekilde yapıyorum. üç ay boyunca da bu şekilde yaptım. üç tane yumurta, biraz süzme peynir, yaklaşık otuz beş gram ve bir tam buğday ekmeğini şöyle görebileceğiniz gibi fıstık ezmesi sürüyordum. üç ay boyunca bıkmadan usanmadan böyle kahvaltı yaptım. Fıstık ezmesi olarak ben bunu kullandım. Tadından gayet memnunum.
Çok rahat bas. üç tane yap. Sırtını sık. Bırak.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.
Kalkma kalk. Tamam tamam kesin kalkar. Bas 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 bas. Devam devam devam. Kitle dur dur dur.
Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus.
Evet.
I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration.
Arkadaşlar yüz yirmi kilo squat denemesi üç ayda. Hadi bakalım.
Hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Boyun otuz sekiz santim. Bel yetmiş yedi santim. Bak bel bayağı inceldi arkadaşlar. Karın kası çıkmadı ama bel inceldi yani. Karın kası yapması biraz zor.
seksen beş.
Başlarda seksen beş kiloydu. Şu an şu an yetmiş bir kilo.
yetmiş bir.
üç ayda üç ayda on dört kilo verdi.
Dön bir de.
Omzun damarı gelmiş ya. Sıksana. Arkadaşlar görüyorsunuz. Su borusu. Sırt da bayağı parçalanmış, bel ince, süper.
Görüyorsunuz birebir ilgilenim. Pozlarda dahi birebir ilgilenmeye çalışıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani bayağı bence iyi bir sonuç oldu. Detaylara yakında.
Arkadaşlar merhaba. Saat altı. Yine üç ay boyunca sıkılmadan yediğim yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram arasında bir tavuk göğsü. Bu da e, minimum on iki on üç kaşık yemek kaşığı pilav. Yani bu da takriben yüz otuz yüz elli o civarlarda gramajı ve biraz da salata. Yine üç ay sıkılmadan bunları yedim.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest.
Bayağı iyi olmuş oğlum. Her damara falan gelmiş ya. Dur dur ananı satayım. Aynen. Bayağı iyi. Dur bekle.
Bas! Bas! Hocam renk değiştirdin. Oh. Tişörtün rengine bulandın. <laughs> Hocam
yüz otuz. İkinci P R.
Destek verdin mi lan? Dokunmadın mı? Tamam.
Yani sadece elim dokundu ama öyle güç vermedim.
Bundan bir şey olmaz ya.
Ondan hiçbir şey olmaz ya.